Merhaba, ben avukat Ömer Fatih Kama. 2001 yılı Ankara Hukuk Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 20 yıldır trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarına ve trafik kazası sebebiyle açılan ceza davalarına bakmaktayım. Vatandaşlarımızın haklarını daha iyi öğrenebilmesi için böyle bir kanal açtık ve bu kanalda bazı bilgileri vatandaşımızın hizmetine sunuyoruz. Bu kanalın açılmasının asıl amacı tabii ki olur olmaz kişilerin, hukukçu olmayan, avukat olmayan kişilerin hasar danışmanlık şirketi adı altında, firmaları adı altında vatandaşlara bazı olur olmaz vaatler vermesi, yapacaklarını iddia edecekleri insanların zor durumlarından faydalanarak insanları bir nevi kandırarak onlar adına vekalet alıp işlemler yapmaları ve bu surette insanların mağdur olmalarını çok sıkça gördüğümüz için artık dedik ki hiç olmazsa birileri internette bir araştırma yaptığında bazı bilgilere daha net ulaşabilsin ve doğru kişilerle, tanıdıkları, tanıştıkları, yüz yüze görüştükleri bir avukatla, kesinlikle bir avukatla trafik kazasından kaynaklanan haklarını aramaları lazım. Trafik kazasından kaynaklanan zararlarda doğan hakları daha önceki videolarımda kısaca anlatmıştım. Bu bir destekten yoksun kalma tazminatı hakkınız oluyor, vefatlarda, yaralanmada iş göremezlik hakkınız oluyor, manevi tazminat hakkınız oluyor ve ceza davasına katılma talebinde bulunma hakkınız oluyor. Çünkü mağdur oldunuz. Bu mağduriyetten dolayı ceza davasında sorumlu kişilerin daha fazla ceza almaları için uğraşmanız gerektiğini söylüyoruz. Bu çok önemli. Hem kusur açısından önemli hem manevi tatmin açısından insanın hakkını tam olarak savunması açısından önemli bir husus. Bugün gördüğümüz bir kazayı irdelemek yerine çok önemli olan, çok çok önemli olan, insanların hakkını baştan sona etkileyecek olan bir Anayasa Mahkemesi kararından bu 29 Aralık 2022 tarihinde bu kararı verdi. Resmi gazetede 14 Şubat 2023 tarihinde yayınlandı. O günden itibaren çok önemli bir husus söz konusu. Bunu vatandaşlarımızın bilgisine sunmak istiyorum. Bu videonun adı destekten yoksun kalma tazminatında veya iş göremezlik tazminatında veya araç hasarından kaynaklanan değer kaybı tazminatında nasıl hesaplama yapılması gerektiğine dair bir videodur. Hesap sistemini anlatan bir videodur. Tazminat hesabı nasıl yapılır? Hangi kriterler kullanılır? Videomuzun adı bu. 1 Haziran 2015 yılı tarihinden itibaren sigorta şirketleri çok şiddetli bir şekilde bazı tazminatları azaltmak veya o tazminatları hiç ödememek adına çok ciddi bir lobicilik faaliyeti yaptılar. Kısmen haklı oldukları hususlar olmakla birlikte, sigorta şirketlerinin de haklı olduğu bazı hususlar olmakla birlikte burada vatandaşların genel olarak mağduriyetine yol açan sonuçlar ortaya çıktı. Bunun en klasik örneklerinden biri araç değer kaybı ile alakalı. Tabii Dünyadaki araç değer piyasasıyla Türkiye'deki araç değer piyasası çok farklı. Şimdi nedir bu? Mesela dünyada zaten aldığınız aracı çok uygun fiyatlara alabildiğiniz ülkeler var. Dolayısıyla birinci el, ikinci el fiyatları arasında çok ciddi farklılıklar olmayan, araçların hasarlı olup olmamasına çok ehemmiyet vermeyen ülkeler var. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde biliyorsunuz araç fiyatları bir kendimize, iki devletimizi alarak araçlara son derece pahalı bir fiyatla ulaşabiliyoruz. Bu araçlarda bir kaza meydana geldiğinde, bir hasar meydana geldiğinde bu aracın ikinci el rayiç bedeli bu kaza vesilesiyle tramer kaydından dolayı son derece düşmekte. Bunun en basit zarar mantığı şöyle olur. Hakkaniyetli olan da öyledir. Aracın kazasız hali ne kadara satılıyor? Kazalı hali ne kadara satılabiliyor? Arasındaki fark nedir? Gerçek araç değer kaybı zararımızdır. Nedir bu? Yani ben bu araç kazasız olsaydı 200 bine satacaktım. Kazalı olduğu için ancak 180 bin liraya satabiliyorum. Nedir? 20 bin lira aracım değer kaybetti. Bu tazminat böyle bir tazminat. Biliyorsunuz araç bedelleri inanılmaz arttı. Araç hasarları inanılmaz arttı. Yani bir ufacık bir hasarda bile nereden baksanız 30 bin 40 bin liralık bir maliyet altına giriyorsunuz. ZMSS'ler veya kasko poliçeleri bu bedelleri ödüyor. Aracın 30-40 bin liralık bir hasarı olduğu tramer kaydında gözüküyor. Siz bu durumda gerçek zararınızı, yani kazasız haliyle kazalı hali arasındaki gerçek fiyat farkını talep ediyorsunuz. Ve fakat zorunlu mali trafik sigortası genel şartları belli formülizasyonlar yaparak aracın kilometresine, değişen parçasının niteliğine, aracın modeline bakarak kendileri bir hesaplama sistemi çıkardılar. Bu hesaplama sistemi dünyada geçerli olabilir ama Türkiye'de çok geçerli değil. Çünkü gerçek anlamda 20-30 bin lira değer kaybeden bir aracın o hesaplamaya göre 6-7 bin lira, bilemediniz 8-9 bin lira bir değer kaybı çıkıyor o formülizasyonda. Bu da zaten kaza nedeniyle mağdur olan insanların daha da çok mağdur olmasına neden oluyor. Peki bu nasıl böyle uygulanıyordu? Karayolları Trafik Kanunu'nun 90. maddesinde Sigortacılık ve Emeklilik Düzenleme ve Denetleme Kurulu'na bir yetki atfediyor. Diyor ki sen bir yürürlük çıkar, bir genel şart çıkar, bir tebliğ, bir genelge çıkar. Buna göre hesaplama sistemini belirleyelim ve bu doğrultuda zararı ödeyelim. Bu yaklaşık 1 Haziran 2015'ten bu yana kadar sürekli olarak sigorta şirketlerinin yapmak istediği bir uygulama. Dönem dönem işte genel şart değişiklikleri yapıyorlar, kanun çıkarıyorlar, Danıştay yürütmeyi durduruyor bazı maddelerin, genel şartların, kanunun bazı maddelerini Anayasa Mahkemesi bazı fıkralarını iptal ediyor. İptalden çok kısa süre sonra tekrar bir kanun çıkartıyorlar. Nasıl çıkartılıyorlarsa. En nihayetinde bugün itibariyle 14 Şubat 2023'e kadar şöyle bir şey vardı. Bu örneğimizde değer kaybını, gerçek değer kaybını alamıyorduk. Neydi? O formüle göre tazminatımızı alabiliyoruz. Anayasa Mahkemesi'nin 90.
Maddede Karayolları Trafik Kanunu'nun 90. maddesinde ilgili fıkraları iptal etmesinden sonra tekrar vatandaşlar gerçek hakkına ulaşabilmek için Borçlar Kanunu yani genel hükümlere göre zararının hesaplanması gerekmekte. Bu da genel hükümlere göre zarar hesabı nedir? Piyasa bedeli nedir araştırılır. Kaza tarihinde ne kadara satılabiliyor? Bu kaza tarihi itibariyle ne kadar fark var? Ne kadar hasarlıyla hasarsız arasında fark var? Çıkarılıyor ortaya araştırmalar neticesinde aradaki fark zarar olarak ortaya çıkıyor. Bu araç hasarı ile alakalı kısım. Çok daha önemli olan destekten yoksun kalma ve iş göremezlikle alakalı tazminat hesabında ortaya çıkıyor. Bu kısaca aktüeryal sisteme göre bir hesaplama sistemi yapıyor sigorta şirketleri ve kanunda şöyle bir ifade vardı 90. maddede. %2'yi geçmemek kaydıyla teknik faiz uygulanarak hesaplama yapılır diyordu. Borçlar hukukuna göre Yargıtay'ın 10 yıllardır süregelen içtihatı ise %10 artırım %10 iskontonun uygulandığı progresif rant sistemine göre hesaplama yapılmasıydı. Şimdi Yargıtay bu içtihatından açıkça dönmediği sürece bugün itibariyle 14 Şubat 2023 sonrasında yapılacak bütün hesaplamaların progresif rant sistemine göre, yani vatandaşın hakkını daha çok koruyan sisteme göre yapılması gerekiyor. Bunların ne olduğunu kısaca birazdan anlatacağım. Gerçek anlamda zararın hesabında da sigorta şirketleri daha fazla tazminat ödemek zorunda kalacaktır. Borçlar hukukunda böyle birebir hangi hesaplama sistemi yapılması gerektiği belirtilmemiştir ama borçlar hukuku kriterlerini dikkate alan Yargıtay 10 yıllardır süregelen, değişmeyen bir hesaplama sistemi belirlemiştir. Burada tek değişen şey baki yaşam tablosunun günümüz koşullarına uyarlanması. Bugün itibariyle TRH 2010 baki yaşam tablosuna göre bir hesaplama sistemi yapılmaktadır. TRH 2010 hem genel şartlar sigorta açısından bir farklılık yaratmaz hem de Yargıtay içtihatları gereğince bir sıkıntı yaratmaz. Aynısı birebir. Fark olan ne? Birinde genel şartlara göre aktüeryal sistemde 1.65 teknik faiz uygulayarak bir hesap yapmak. Diğerinde ise progresif rant sistemine, Yargıtay kararlarına Anayasa Mahkemesi kararı sonrası uygulanacak hesaplama sistemi %10 artırım %10 iskontonun uygulandığı progresif rant sisteminin devreye girmesidir. Bu ikisi arasındaki farkı tekrar söylüyorum. Kısaca açıklamaya çalışacağım. Şimdi bugün sigorta şirketleri kendileri denetlenen bir kurum oldukları için, aynı zamanda şirket oldukları için biz genel şartların dışına çıkamayız. Mahkeme kararı olmadan daha fazla bir ödeme yapamayız şeklinde tavır sergileyeceklerdir. Yine sigorta şirketleri bugün itibariyle yeniden kanun değişikliği ile alakalı bir faaliyete başlamışlardır muhtemelen. Yani 14 Şubat 2023'ten sonra bu kanunda tekrar 90. maddede tekrar bir değişiklik yapmak için mecliste çalışmalarına muhakkak başlamıştır. Çünkü biz gördük ki 1 Haziran 2015'ten beri bugüne kadar sürekli olarak kanunda yeni bir şeyler eklemeye çalışmaktalar ve kendi menfaatlerini korumaya çalışıyorlar. Haklı oldukları bazı hususlar olmakla birlikte sigorta şirketlerinin de hesaplama Sisteminin teknik faizle yapılmasını Türkiye şartlarında uygun olmadığı kanaatindeyim kendi adıma ve mahkemelerin 10 yıllardır süren borçlar hukuku kriterlerine göre belirlediği, Yargıtay'ın belirlediği kriterlere göre hesaplama yapılması gerektiği kanaatindeyim. Tabii sigorta şirketlerine dava açabilmek için ne yapılıyor? Önce bir başvuru yapmak zorundayız. Bu başvuruda belli belgelerin ekine eklenmesi zorunluluktur. Ama tabii gerekli gereksiz bir sürü genel şartlarda bazı ekler var. Bu ekler aslında insanın hak arama özgürlüğünü engelleyen bazı eklerdir ve sigorta şirketleri sürekli bunları ileri sürüyorlar. Diyorlar ki bu eklerle başvurmadık. Kardeşim, yani mesela bir destekten yoksun kalma tazminatı için veraset ilamının gerekli olmadığını borçlar hukuku veya tazminat hukuku ile ilgilenen her vatandaş bilir. Ama genel şartlarda illa veraset ilamını istiyor. Halbuki mirasçısı olmayan kişi bile destekten yoksun kalma tazminatı talep edebiliyor. Veraset ilamının konuyla ilgisi yok. Mirasçısı olmayan kişiden bile bunu istiyorlar. Bunlar son derece aslında kötü niyetli, hukukun korumaması gereken bazı hareketler ve genel şartlarda bu ifadeler tam konuya hakim olmayan kişilerce yazılmış ve bizi zora sokan hareketler. Tabii bazı evraklarla başvuruyorsunuz. Başvurduktan sonra 15 gün gibi bir süre beklemek zorundasınız. 15 gün geçtikten sonra dava açmak istiyorsanız, herhangi bir ödeme yapılmadıysa veya sulh olamadıysanız, ki bu sulh karşılıklı iradeyle olur. Yani sigorta şirketinin kendi istediği bedeli size dayatmasıyla sulh olmaz. Ne yapacaksınız? Bir arabuluculuk başvurusu yapacaksınız. Çünkü dava açmadan önce zorunlu olan arabuluculuk başvurusu yapılması gerekiyor. Sigorta Tahkim Komisyonu'na gideceksiniz. Arabuluculuk başvurusu yapmak zorunda değilsiniz. Ancak ben Sigorta Tahkim Komisyonu'nun iki ucu keskin bıçak olduğunu, yani tutanın da elini kestiğini, çok sağlıklı kararlar alınamadığı kanaatindeyim. Bu nedenle dava yolunu tercih eden bir avukatım. Bu tabii meslektaşlarımdan kişiden kişiye değişir. İşine hakim olan her meslektaşım ilerlediği yolda doğru hareket ettiği sürece inşallah doğru neticeyi elde edeceklerdir. Ben hakimiyetin biraz daha elimizde olması açısından dava yolunu tercih ediyorum. Bu durumda arabuluculuğa başvurmak zorundayım. Arabuluculukta sigorta şirketleri muhakkak ve muhakkak 1.65 teknik faizin uygulandığı aktüeryal sisteme göre ödeme teklifinde bulunacaklardır. Şimdi burada bir sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü bu içtihat Anayasa Mahkemesi'nin 29 Aralık 2022 tarihli 2021'e 82 esas, 2022'ye 167 karar sayılı 14 Şubat 2023 tarihinde resmi gazetede yayınlanan kararından sonra biz biliyoruz ki sigorta şirketinin teknik faize aktüeryal sisteme göre ödediği rakam, teklif edeceği rakam az olacaktır. Mahkeme sonunda, yargılama sonunda progresif ranta göre talep edebileceğimiz ve alabileceğimiz rakam çok daha fazla olacaktır. Bu süre uzadıkça çok ciddi rakamlar değişmekte. Bu durumda Bu halde arabuluculukta anlaşma pek mümkün gibi görünmemekte. Sigorta şirketlerinin bu noktada derhal ivedilikle bir ortak karar alması ve hiç olmazsa iki hesaplama sistemi arasındaki orta noktada bir ödeme teklifinde bulunması gerekmekte ki başka türlü anlaşılabilir gibi gözükmeyecektir. Şimdi neden bu fark çıkıyor? Kısaca anlatmaya çalışayım. 1.65 teknik faiz ve aktüeryal sistemde yapılan hesaplamada mantalite şöyle. Bir insanın bugün itibariyle baki ömrü tabloya göre diyelim ki 25 sene ise bir sene sonra işte daha az, yani yaşama ihtimali düşüyor. Da 25 sene değil, bir yaşama ihtimali düşüyor. Öbür sene de yaşama ihtimali daha da düşüyor. Bir kere bu veriyi kullanıyor sigorta şirketi ve dolayısıyla hesaplamada yaşama ihtimallerinin azaldığını dikkate alarak çarpanı azaltmaya başlıyor. Diğer bir mantalitesi de şu. Bugün itibariyle sizin gelirinizin yıllık 100 bin lira olduğunu düşünelim. Bunu ben bir sene sonraki geliriniz de 100 bin lira bugün itibariyle ödeyeceğim size 100 bin lira olarak. Ama diyorum ki bak bir sene önceden peşin peşin paranızı veriyorum. Artık bunu 98 bin lira olarak ödeyeyim. Bir yıllık peşin paranı vereyim. Bir sonraki sene 96 bin lira olarak vereyim şeklinde yıllık gelirinizi de azaltarak, her sene azaltarak gidiyor bu. Çünkü 30 sene sonraki, mesela baki ömrü 40 sene olan vefat etmiş bir eş var. Geride kalan eş 40 sene sonraki tazminatını 40 sene sonraki alacağına bugün ulaştığı için ben bunu her sene azaltarak öderim diyor. Tabii ilk senelerde bu çok ciddi bir fark etmese de ilk 10-15 senede, takip eden senelerde yıllık gelir yaklaşık özellikle 30. yıldan sonra mesela yıllık toplam geliri 25-30 bin lira oluyor. Yani bugün siz rahmetlinin 100 bin lira yıllık geliri varken payınız %50 ise 50 bin lirasını bir yıl içerisinde almaya hakkınız varken bundan 30 sene sonra o gelir toplam 20 bin lira olarak kabul ediliyor. Çünkü 30 sene önce sonrakini şimdiden ödedikleri için 20 binin yarısı 10 bin lira. Yani ilk yıl için 50 bin lira aldığınızı 30 yıl sonrasının rakamı 10 bin lira oluyor. Bu sürekli 50 bin, 48 bin, 46 bin böyle azala azalarak gittiğini düşünün. Totalde gelirinizde, yaşam tablonuzu, bakiye ömrünüz, ölme ihtimalinizi de çarpana koyarak sizin alacağınız tazminatı azaltıyor. Bu sistem dünyada uygulanan bir sistem. Yani sadece Türkiye'deki sigorta şirketlerinin uygulattığı bir sistem değil. Ancak Türkiye'de hem limitlerin az olması, en son 1 milyona çıkarılmıştı 1 Temmuz 2022'de. O biraz düzeltmeye çalıştılar. Bugün itibariyle 2023 itibariyle 1 milyon 200 bin liradır kişi başına. Ancak teminatların daha az olması, belli hakların daha kısıtlı olması dikkate alındığında bu dünyadaki sistemin bizde uygulanmasının çok adil olmadığı kanaatindeyim. Yargıtay Yıllarca nasıl uyguladı bu sistemi? Şöyle uyguladı. Siz bugün 100 bin lira alıyorsunuz bir yıl boyunca. Bir dahaki sene diyor ki sen %10 zamlı alırdın bu gelirini. İşte 110 bin lira alırdın. Biz buna bir yılda önce aldığın için bu parayı %10 iskonto uygulayalım. Tekrar 100 bin. Yani bir sene sonraki yine 100 bin olarak sabitleniyor. 2 sene sonra alacağını %10 bir senelik zamlı alırdın. Bir sene sonra bir %10 daha, yani %21 oranında, yani %1.21 oranında zamlı alırdın. Yani 121 bin lira olarak alırdın. Ama 2 sene önce aldığın için %0 yani 0.8 ile yani %20 iskonto uyguluyor. %10 %10 arttırıyor. Sonra %10 %10 düşürüyor. Ve sizin aldığınız aylığı, yıllığı sabit tutuyor. Yani siz bugün 100 bin lira alıyorsanız 40 yıl sonra da 100 bin alırsınız. Aslında 40 yıl sonra belki 100 bin değil 500 bin lira alacaksınız ama iskontoları uyguluyor. Bugünkü değeri 100 bin olur yine diyor. Yani aldığınız parayı her yıl sabit tutuyor. Bu durumda özellikle uzun sürelerde 40 yıllık bir baki ömür olduğunu düşünelim. 100 bin bu yıl için, öbürsü yıl için 100 bin, öbürsü yıl için 100 bin, takip eden 100 bin, 100 bin, 100 bin. Yani sizin payınızın 50 bin, %50 olduğunu düşünürsek her yıl 50 bin lira zarara uğradı bu kişi diyor. Bakın öbür sistemde bundan 40 sene sonra 10 bin lira zarara uğrayacaktınız. 30 sene sonra 10 bin lira. 30 sene sonrası için 10 bin verecekti. Bu 30 sene sonrası için de 50 bin veriyor. Tabii bu durumda hak sahibinin alabileceği tazminat çok artıyor. Bu yıllar uzadıkça iki katına çıkabiliyor rakam. Eğer yıllar yaklaşık toplam 10 yıl baki ömür varsa bu rakam çok fazla fark etmiyor. 1.2, 1.3 katına çıkıyor. Yani bu yıllar uzadıkça özellikle, yani baki ömür çoksa, destek süresi çoksa çok ciddi zarar farkı olacaktır. Bu noktada kesinlikle insanların eğer çok acil ihtiyaçları yoksa çok ciddi bir mağduriyet yaşadılar. Belki çok acil ihtiyaçları vardır ama biraz sabırlı olmaları halinde gerçek hakkını mahkemelerde alabilecekleri kanaatindeyim. Mahkemelerin bu konuda hiç taviz vermeden progresif rant sistemini uygulayacağı kanaatindeyim. Tabii ki sigorta şirketleri bu durumda şunu söyleyecekler. İşte efendim yürürlük tarihinden geriye doğru yürümez. Geride olmuş kazalar için eski hükümler geçerlidir. Poliçe tarihine bakmak lazım. Poliçenin düzenlendiği tarihte bu Anayasa Mahkemesi kararı yoktu. Öncesinde düzenlenen poliçeler için yine eski sistem, yani aktüeryel 1.65 teklif faizin uygulandığı sistem geçerlidir gibi iddialarda bulunacaktır. Ve fakat mahkemelerin ve yüksek mahkemelerin bu konuda hiçbir çelişki yaşamadan progresif rant sistemini uygulayacağı kanaatindeyim. Zaten 29 Aralık 2022'de bu kararın verildiğini duyan mahkemeler daha henüz Anayasa Mahkemesi yürürlüğe, yani resmi gazetede yayınlanıp yürürlüğe girmeden önce dahi bu Anayasa Mahkemesi'nin kararı derhal Progresif rant sistemine geçmeye başlamışlardı. Bu bilgileri verdikten sonra vatandaşlarımıza bu haklarını öğrenmeleri, alacağına 2-3 ay içerisinde ulaşmaya çalışayım, arabuluculukta bunu bitirelim, sulhle bu parayı alalım gibi ifadelerle meslektaşlarım, avukatlarımdan bir talepleri olursa şunu bilmeleri lazım. Bugün yargılama sonunda alacakları tazminatın daha fazlasını, hele ki bakiye ömür daha uzunsa, yani destekli süresi 30-40 yıl gibi uzun süre ise eş vefatlarında bu daha ziyade olur. Bu durumda kesinlikle ve kesinlikle progresif rant sisteminin, yani Yargıtay içtihatlarıyla oluşmuş sisteme göre bir tazminatı talep etmelerini, bunun da ancak mahkeme yargılaması sonucunda alınabileceğini söylüyorum. Tabii ki kimi zaman bugün elimizde olan ileride elimizde olacaktan daha kıymetli. Enflasyonu da hepimiz biliyoruz Türkiye'de. Ancak nacizane tavsiyemi de söylemeden geçemeyeceğim. Bu bilgilerden sonra genel olarak haklarınızı nasıl aramanız gerektiğini kendiniz takdir etmelisiniz. Kesinlikle meslektaşlarımla bu konuda istişarede bulunup avukatlarınızla yolunuzu ortaklaşa bir karar ile çizmenizi tavsiye ediyorum. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer bir sorunuz varsa bu sorularınızı aşağıda açıklamalar kısmında bulunan WhatsApp hattından tarafıma ulaşarak iletebilirsiniz. Yine yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Video biraz uzun oldu ama insanlara hakkını tam olarak anlatabilmek için de bu süreye ihtiyacım vardı. Eğer beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basıp beni takip edebilirsiniz. Allah'a emanet olun.